Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Generator Gaming'den bugün birinci bölümden bahsedeceğim. Birinci bölümde Huzuni açılmış ama ben farkında değilim. Huzuni açıklama kritik hilesi açılmış ama farkında değilim. Kusura bakmayın. Ee, nedeni dur şuna. Nedeni ben bir yedi ikide şey açamıyorum. bir yedi iki klasörüm yok. bir yedi iki Huzuni kullanıyorum. Ve fark ne olduysa ee, o gün elim şey değmiş. Elim e, kritike de gelmiş ve ben de farkında değilim ama kritik bildiğiniz gibi e, uzaktan vurmayı sağlıyor. Ha, yakından vurmayı sağlıyor. Ben de o bölümde hiç yakına girmedim. Fark etmişsinizdir. Hadi şu iki şey beni kurtarır. Yakından girmedim. Yani bir şey olacağını düşünmedim. Hack açtım ama kullanmadım gibi oldu. Özür dilerim ama açmışım, farkında değilim. Yani umarım eklemezsiniz. Çünkü açtım ama kullanmadım. Gel sen bir. Of, ölmedi ya. Her neyse. İki tane de dört tane de okum var. Keserim ben şimdi bunu. Bak. Gel gel gel. Oh, oh, ah. Uf. Bir buçuk can. Aha, Iron Sword'u mu varmış Ecim bir de. Bana kesemedi. Pro. Bunu yiyeyim de canım az. Bende taş kılıç varmış. Ya da adamdan çıktı. Ben bir tanesini alacağım da odun kırmak da yarar. Hmm, şimdi ortaya gitsem ama adamlar düşürür ama güvenli bir yol yaparsa düşüremez. Şimdi ee, şuradan dört çanka alalım. Ne yapıyorlar onlar? Ha, teamler. Aferin. Abi, ha, özür diliyorum ama Skywars'da team olmak yasak ve ben bunları hack, hack açmak da yasak. Ben bunları hack açarsam ne olur? Ben ban yerim. Onlar team oluyor, ben ban... Onlar ban yemiyor. Ha, ben de hack açacağım. Üçlü bir de ya. Hack açacağım abi, kusura bakmayın. Ha, birini indirdik. Diğerini de geberteyim. Hadi. Her neyse.
Oha. Gel kardeşim, dayanırsın sen. Hack açacağım. Kusura bakmayın arkadaşlar. Üçlü team. Üçlü team yani. Biraz mantıklı olmak lazım. Bunlar da kaşınıyor. Üçlü team'den birini aldık okla uzaktan. Riske de girmeyeyim. Şöyle yapayım. Bak. Adam öyle duruyor. Ben de şöyle açıyla bunu indirebilir miyim? İnmedi. Hadi arkadaşlar, lav lazım bana. Lav. Abi ne yapacağım ya ben bunlara karşı, üçlü team. Bir şerefsizler işte ya. Yani işte bunu diyorum, şerefsizler. Siz şerefsizsiniz. Şuradan ne yapsam ki? Oha oha. O şurayı kapa. Tamam. Siz geleceksiniz buraya. Ya da süre bitecek. Göreceksiniz. Hadi ya. Ben de bari. Şöyle. Tamam, korunalım. Bunlar da şey yapana kadar biz de konuşalım bari. Bak şimdi şu oku sıksam ölürdü. Teke tek kalırdık. Kötü oldu o ya. Allah. Ee, dur yol yapayım. Şuraya gidim. Artık'tan iyilik sağlık. Du, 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 du. Oha. O, ops. Sen mi bana atacaksın? Bak gelsin o. Ben ona gösteririm. Teker teker gelseniz sizin hep keserim yani. Hack açacağım çünkü üçlü team olmuşlar. Adamları kesiyorlar. Bir hackle karşılaşın bakayım. Bak şu ortadaki çok şerefsiz ha. Adam orada tek yollamış. Kendi orada ev yapıyor. Gel bakayım, gel. Gel gel gel. Gel gel. Arkadaşlar çok özür dilerim ama hack açacağım bunlarda. Gel lan. Şeyimi kullanmayacağım, gel. Dur. Şunu da yiyeyim. Bak o geleceği zaman. Dur yiyeyim hatta şunu. Dur gel ye şunu. Tamam. Gel bakayım gel. Gel bakayım.
Beyler özür dilerim. Gerçekten çok özür dilerim ama açacağım. Ama teke tek kaldığımızda şunu da açmayacağım. Çünkü o teke tek. Ya da şu üçün, üçün, üçlü team oldukları için şunları almışlar bak. Hepsini almışlar. Onların kanını yerde bırakmayacağım. Özellikle senin, gel. Bak bu adam salak yani tek başına gidiyor. Bakayım. <laughs> Ben de yerim, gel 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 sen gel. Iron kılıç mı attı o ya? Aha tamam. Artık ya kaçacağım. Mecbur. Şunu kırayım da şöyle bana işlemesin. Şöyle team işareti, sonra şuraya lav atacağım. Team. Tamam. Küfür etti. <laughs> Gel bakayım. on altı puanı varmış. Gel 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 gel. Siz öldünüz. Şurayı. Hadi. Gel bakayım gel. Şu. Oha. Yuh. Abi ben bunları yüzde yüze kaçmam lazım. Üf, adamlar diamond set. Çok zorlanacağım ya. Bayağı be. Ha video çıkacak büyük ihtimal. Gel gel gel. Gel. Anca bu kadar gel. Hadi. Adamlara bak ya. Oha kaç kaç kaç. Gel. Aha, aha, aha. Of. Gel hadi gel. Gel. Arkadaşlar kusura bakmayın, hack açacağım. Gel. Bu da bana lav atar. Savaşacağım sizinle oğlum. Gel. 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 Gel gel. Gel. Buradan birimiz sağ çıkacak. Biri gitti. Biri gitti. Biri gitti. Kim kazandı? Bir saniye. Evet arkadaşlar. Bir saniye. Tamam arkadaşlar. İyi günler.